Fehmi Koru, Çin modeliyle kalkınma girişiminin 6 ayda meyvelerini vereceği vaadi. 6 ay garip değil mi? İktidar cephesi seçimin zamanında yani Haziran 2023'te olacağını her fırsatta tekrarlıyor. O tarihi tekrarlamaktan AK Parti Genel Başkanı da olan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ağzında tüy bitti. MHP lideri Devlet Bahçeli ondan da kesin kararlı. Partisinin her grup toplantısında seçim Haziran 2023'te, Cumhurbaşkanı adayımız da Tayyip Erdoğan ezberini tekrarlıyor. AK Parti ileri gelenleri de aynı minvalde açıklamalar yapıyorlar. Duyduk ve doğru olduğunu kabul ettik. Böyle düşünmek için bir kanıt da var. Hükümet vaatlerini takvime bağlarken hemen her şeyi seçimin ya öncesine ya da hemen sonrasına gelecek bir tarihle irtibatlıyor. Yerli ve milli otomobilin üretim, Karadeniz'de keşfedilen doğalgazın çıkarım tarihleri gibi. Seriyi tek bozan yeni ekonomi modeli oldu. Yeni model meyvelerini 6 ayda verecekmiş. Cumhurbaşkanı Erdoğan, refahı yaygınlaştırma amaçlı olduğunu duyurduğu yeni modelin yatırım, istihdam ve ihracat merkezli büyüme yaratacağını ilan ederken, yararının 6 ay sonunda görüleceğini söylemeyi de hiç ihmal etmiyor. 6 ayın sonunda sıfırlanmış veya sıfıra yaklaşmış faiz sayesinde enflasyon da düşecek ve her kesimi rahatlatmak için arada hükümet tarafından pompalanacak ek gelirlere kavuşan vatandaşlara rahatlama gelecek. İddia bu. Devlet memurlarının maaşları artacak. Emekliler de bundan yararlanacak. Birkaç seçim öncesinde sözü verilmiş olduğu halde gerçekleştirilmesi sürekli ertelenen pek çok meslek grubuna ek gelir sağlayacak. 3600 ek gösterge bu kez hayata geçirilecek ve hatta emeklilikte yaşa takılanlar, yani EYT kitlesi de arzularına erişecekler. Türk lirasının yabancı paralar karşısında 3 ay içerisinde %40 kadar değer kaybetmesini, bakkallar ve marketlerde el yıkan fiyatlarla hayatın pahalanmasını unutabilirsek erkenden bayram bile yapabiliriz. Bunlara kim sevinmez, öyle değil mi? Zaten iddiaya göre Çin de böyle kalkınmış. Çin bu yolla kalkınmışsa biz de aynı yolu tutar ve haydi haydi kalkınırız. Tek sorun kronoloji. Türkiye'nin 20 yıldır iktidarda bulunan kadrolar eliyle ve 3 yıldır uygulanmakta olan yeni hükümet sistemi sayesinde girmeyi düşündüğü yeni yol Çin'de Mao Zedong 2. Dünya Savaşı sonrasında 1949'da halk devrimiyle ülke yönetimini ele geçirmesiyle başlayan sürecin sonucudur. Bugün Çin'in ulaştığı noktanın gerisinde son 30 yılda hayli değişikliğe uğratılmış olsa da 70 yılı bulan bir süreç var. O uzun yıllar boyunca Çinlilere geçmiş unutturulup yeni bir yol tutturuldu ve bunu sağlamak için de eskiyi bütünüyle kötülemeleri sonucunu doğuran bir kültür devrimi geçirmeleri gerekti.
Yeni yol aç kalmayı gerektirdiğinde Çinliler o durumu sineye çektiler. Unutulan bir ayrıntı da şu. 1,5 milyara yakın nüfusu olan bir ülkedir Çin. O nüfusun büyük bölümü boğaz tokluğuna denilebilecek şartlarda çalışmaktan başka bir tercih yapabilecek durumda değillerdi. Karınları guruldasa bile seslerini yükseltmeleri imkansızdı. Bir iki deneyen oldu ses çıkarmayı. İbret alem için başlarına gelmeyen kalmadı. Göz kamaştıran yeni kentlerle başta ABD olmak üzere büyük batı firmalarının markalarına üretim yaparak zenginleşmiş küçük bir kesimse kan, ter ve gözyaşıyla geçen uzun yılların sonunda ortaya çıkabilmiştir. Şangay'daki gökdelenler ve her birinin arkasında Çin'de üretildiğine dair bilgi yazan ürünlere bakarak ülkenin o haline 6 ayda geldiğini düşünen varsa yanılır. Aynı türden bir süreçten geçmeden Çin haline gelinemez. Bizden önce Çin'i model alarak kalkınacağını sanan ve o yolda adımlar atan başka ülkeler oldu. Çin'de dostluk kurduğu gelişmekte olan ülkelere uzmanlarıyla kendi modelini izlemeleri için tavsiyelerde bulundu. Ancak çok geçmeden o ülkeler Çin'de yaşananın kendine özgü olduğunu ve model alınarak uygulanamayacağını öğrenmekte gecikmediler. Çin haline gelebilmek için önce komünist olmak, rakiplerinin ortaya çıkmasına asla müsaade etmeyen Komünist Partisi tarafından kültür değişimine maruz bırakılmak gerekiyor. Aynı süreçten geçmeden Çin modeliyle kalkınma gerçekleşmiyor. Şaka gibi gelmesin. Bu yazdıklarımın doğruluğunu en iyi Çinliler biliyor. Gerçek buyken nasıl oluyor da faizi indirecek, Türk lirasının değerinin düşmesini aldırmadan ucuzlaşmış iş gücümüzün gayretleri ve dışarıdan gelecek sermayenin itmesiyle üretimi artıracak, dolayısıyla ihracat rekorları kırılmasıyla büyümeyi sağlayacağız ve bu sayıda topluma refah gelecek iddiası dillendiriliyor ve refaha kavuşma için yalnızca 6 aylık bir süre öngörülebiliyor. Mümkün mü böyle bir şey? Hem neden 6 ay? Seçim 2023'ün Haziran ayında yapılmayacak mı? Yani tamı tamına 1,5 yıl sonra. 6 ayda ülkeye refah getirme vaadi nereden çıktı? Bu işte ya bir hesap hatası var ya da daha ileriye gitmeyeyim ve bu işte bir hesap hatası var demekle yetineyim.